Dur. Dur Mümtaz. Geri gel.
Ne oldu?
Lastik izleri var burada bak. Biri girmiş buraya. Gir sen de içeri.
Benden kaçmakla çok büyük hata ettin. Niye yaptın bunu?
Mustafa, ne olur bırak gideyim.
Nereye gideceksin? Benden bu kadar çok mu korkuyorsun? Cevap ver! Kerim'in babasına niye yazdın o mektubu?
Nasıl öğrendin?
Ben öğrenirim. Bana söyle, niye yazdın o mektubu?
Fatmagüllerden başka bilen yoktu. Onlar mı söyledi?
Hani beni seviyordun? Hani sonuna kadar benim yanımda olacaktın? Asu niye kaçtın?
Bana ne yapacaksın? Ne olur bir zarar verme.
Allah kahretsin. Ben sana zarar vermek istemiyorum. Beni niye yalnız bıraktın? Bana sırtını niye döndün diye soruyorum. Hacer korkma. Delirdin mi sen? Ben sana zarar verebilir miyim? Karımsın sen. Benim çocuğumu taşıyorsun.
<laughs> Ben seni korumak istedim. Yaşaranlar seni yanlış bir şey zorlamasın diye, başın belaya girmesin diye engel olmak istedim.
Dur tamam.
Korktun tamam ama niye bana güvenmedin de bir yabancıya sığındın? Bunu hazmedemiyorum işte.
Mustafa, git ne olur. Sen de rahat bırak artık beni. Yaşaranların çamuru artık bana bulaşsın istemiyorum.
Birlikte gideceğiz. Bundan sonra seni bir an bile yalnız bırakmam.
Seni ele vermeyeceğim. Yemin ediyorum bak.
Seni bunun için mi istediğimi düşünüyorsun? Hacer, ben seni seviyorum. Ne olur beni yalnız bırakma. Ne olur. Hadi gel evimize gidelim.
Mustafa!
Fahrettin Bey. Hayır Fahrettin Bey lütfen durun.
Polisi ara Mümtaz.
Yo lütfen. Benim hiçbir kötü niyetim yok.
Polisi aramanıza gerek yok.
Ne yaptı sana? Canını yaktı mı?
Ne diyorsunuz siz ya? Karıma niye zarar vereyim? Onu almaya geldim.
Kes sesini. Nasıl buldun burayı?
Adliyede adamınız telefonda konuşurken duydum. Hacer'in yanınızda olduğunu anladım. Buraya gelene kadar takip ettim.
Yaşaranlar da birazdan burada olur o zaman.
Yok öyle bir şey.
Kes sesini. Onlar için çalıştığını biliyoruz.
Gördün değil mi? Gördün ne hale düşürdüğünü beni.
Fahrettin Bey, ben hata ettim.
Bu adamdan korkma. Bizim yanımızda bir şey yapamaz sana.
Ben kimseye zarar vermedim, vermem de. Onlar için de çalışmıyorum.
Yalan söyleme. Duruşma gününe kadar şahitlerin gelmemesi için neler yaptığını biliyorum.
Ben neler yapmışım, kime engel olmuşum, hangi şahit konuşmadı söyler misiniz? Artık bak ne dediysem Kerim de aynı laflarla üstüme geldi. Yaşaranlarla benim işim falan yok.
Pasaportlarınız niye onların elinde o zaman? Neye karşılık ellerinde tutuyorlar?
Çünkü ben... Pardon. Annem olabilir.
Yaşaranlar değil mi? Aç konuş. Konuş dedim! Hepimiz dinleyeceğiz.
Efendim?
Kaza senin marifetin.
Ne diyorsun sen be?
Kazayı diyorum, sen mi organize ettin?
Manyak mısın sen be?
Annemi öldürecektin lan, sen mi yaptın söyle.
Oğlum niyetiniz ne sizin? Şimdi de kazayı üstüme mi yıkmaya çalışıyorsunuz? Ne istiyorsunuz benden be?
Anneme bir şey olmuş olsaydı var ya.
Ulan gerizekalı. Topunuzu sıraya dizip gebertmediğime dua etmiyorsunuz da hala konuşuyor musunuz? Bak rahat bırakın beni. Sülalenizi ortadan kaldırırım.
Kaldırırsın eminim.
Bak hem de senden başlarım. Birinizi sağ bırakmam. Bela mısınız lan başıma şerefsiz herifler? Uğraşmayın benimle. Alın bakın işte görüyorsunuz nasıl uğraşıyorlar benimle. Annesi kaza geçirdi, herif benden biliyor. Şimdi de kazayı üstüme yıkmaya çalışıyorlar. Onlar da başka türlü sıkıştırıyorlar.
Sen mi yaptın peki?
Bak şimdi. Ya siz beni çıldırtmak mı istiyorsunuz? Ben niye böyle bir şey yapayım?
Leman Hanım Fatmagül lehine konuşacaktı. Duruşmaya gelmesi engellendi bence.
Ben niye engel olayım ki onun konuşmasına? Niye bunu isteyeyim? Yaşaranların adamı olsam onun karısına niye zarar vereyim? Niye onları karşıma alayım? Allah'ım ya deli olacağım. Bak bunların hepsi senin yüzünden oldu. Hep o aptal mektubun yüzünden oldu. Bak milletin kafasına neler soktun. Beni düşürdüğün duruma bak Hacer.
Özür dilerim.